Ay. Burası çok rahatmış, artık hep burada uyuyacağım. Hı. Ah, keşke ormanda yaşamasaydım. Zenginler gibi evlerde yaşasaydım. Hiç param yok ki. Bu çiçek niye kokmuyor ya? Aman neyse. Keşke bir, bir arkadaşım olsa bari. Ay, ay bu ne ya? İğrenç bir şey. Aa. Aa, şu ne kadar güzel bir şey. Aa, yetiştim. Hı, ah, of, çıkmıyorlar. Hmm. Ha, aa. Neyse, alamıyorum. Bir dakika, bu sefer yapacağım. Bu çiçek çok güzele benziyor. Aa, ah, ah, ay, ay, aldım. Sonunda bu çok işime yarayacak. Aa, ya of, hiç işime yaramaz bu. Vay. O da kim böyle? Nasıl asılıyor öyle be? Çok kıskandım. Onunla arkadaş olabilirim. Sonunda arkadaş buldum. Ama bulamadım. Oraya nasıl çıkacağım? İlk önce ona seslenmem gerek. Hey uyan! Arkadaş olalım. Ya bu ses ne ya? Ben uyumalıyım. Ha? O da kim? Sarı bir şey var. Yiyeceğe benziyor. Çok açım. Kahvaltı yapabilirim ama. Sen nesin böyle? Ben seni yemek sanmıştım. Ben senin arkadaş olmak istiyordum. Hmm. Aslında ben de yalnızım. Arkadaş ihtiyacım var. Kabul. Benim adım Nazlı. Benim ise Limon. Çok tombula benziyorsun. Nereden buluyorsun bu yemekleri? Benimle dalga geçme.
Of ya. Hiçbir yan. Aa, bu ne? Aa, bakayım.
<laughs> Aynen öyle. Sen ne kadar çok uyuyormuşsun öyle. Genelde ben akşamları uyanık olurum, sabahları uyuyorum. Ama ilk defa sabahları uyanığım. Sabahları daha güzelmiş. Artık tam tersini yapacağım. Vay canına. Bu, burada bunu nasıl almışlar? Başka bir yerden de gelmiş olabilirler.
Benimle alakalı mı konuşuyorsunuz?
Ee, şey arabanı çok beğenmiştik de. Nereden aldın acaba? Burada hiç satılan yer yok. Burası bir orman.
Türkiye'den geldim ben.
Burası da Türkiye. Sen delirdin mi be?
Ay, yani bu ormanın dışlarından geldim.
Sadece bir orman. Bak ben sana demiştim başka bir yerden taşınmıştır diye. Siz buraya taşındınız mı?
Evet.
Niye?
İkinci evim bura.
Niye taşındınız böyle kötü bir yere ya?
Burası benim köyüm.
Aa.
Evet.
Ee, arkadaş olalım mı?
Olalım.
Adınız ne?
Kahve.
Benim Limon da, bu sesler ne? <laughs> Benim de Nazlı. Gerçekten bu sesler nereden geliyor ya?
Ne, dışarıda çöp topluyorlar da.
Ormanda çöp ne arasın? Çöpçü yok ki burada. Ha, aa, gördüm sanırım şurada. Ah, tamam. Bir şey arıza vermiş ama ne olduğunu anlamadım. Neyse ya, arabanı binebilir miyiz? Lütfen.
Binin.
Geldim. Vay be, çok güzel bu araba. Ben buraya bineceğim.
Bekle.
Hop, hayır hayır hayır. Kaldırma, korkuyorum ben itfaiye arabanı.
Bekle, sürücü yerine geçeceğim.
Beni beklerseniz sevinirim.
Tabii.
Burası yemek.
Hep kaf hep kahve yapmak hayal etmiştim de aklımda kalıyor hep.
Yemek. Aman ben uçacağım. Dur dur dur. Yemek buldum. Koşun. Haklısınız. Durun geliyorum. Yemek gördüm.
Asıl asıl bu ne?
Hadi gelin ama arabadan inmemiz gerek.
Bu ne?
Yemek buldum diyorum. Hadi gidelim ama arabadan inmelisiniz. Hadi.
Hayır.
Baksanıza rengarenk bir mama bulmuşsun. Nereden buldun bunu? Ne maması bu?
Sanırım kedi maması.
Yaşamak için yemek zorundayız maalesef. <laughs> Ben pembe.
Ben yeşil.
Bence her rengi yiyelim. Ne olduğunu bilmeden yeme.
Evet. Var.
Ne? Ne olduğunu bilmeden mi? Sen bilmiyor musun? Şaka şaka yiyebilirsin. Güvenli gözüküyor. Yuhuu! Sonunda bitti. Yerdekileri yiyelim.
Hmm.
Biraz abartmadınız mı? İçecek bulma zamanı. İşte su bulduk. Çok susamıştım. Yok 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 yok.
Oh, susamam da bitti. İyice doydum valla. Oh, artık evimize gidelim.
Hadi.
Hadi. Hadi eve. Evet, biliyorum biraz garip bir evimiz var.
Ay burası ne?
İşte geldik. Kaydırak.
Bekle. Burada ara.
Arabayla kayılmalıyız. Ben kayacağım.
Ben de kay. Aa, birazcık tehlikeli ama.
En güzel ben kayıyorum. Ay, uykum geldi.
Ya bir türlü park yeri bulamıyorum. Araba.